Bilinmeyen Türkiye Atlası.
Zonguldak'ta kömür yalnızca yerin altındaki bir taş değil, bir şehrin ritmi, bir ülkenin enerjisi ve bazen insanın kaderi. Bugün sana rahatsız edici bir soruyu soracağım. Bir ülke enerjiye ihtiyaç duyduğunda emek ne kadar gönüllü kalır? Bu bir efsane değil, bu bir dosya. Zonguldak Kömür Havzası, tarihe ve belgelere giren bir üretim hattı ve bu hattın içinde çalışma bazen iş olmaktan çıkar, mecburiyet olur. Kayıtlarda taş kömürünün havzada bulunmasına dair tarihler konuşulur. İşletmecilik dönemi başlar. Bir şey değişir. Kömür stratejik bir kaynak olur. Stratejik kaynak olunca üretim baskısı artar. Ve üretim baskısı artınca sorulması gereken soru şudur: Bu yükü kim taşıyacak? İşte mekanizma burada başlar. Enerji açlığı büyüdükçe emek piyasa diliyle değil, zorunluluk diliyle konuşulmaya başlar. Kağıt üzerinde düzen kurulur ama düzenin kime yaradığı her zaman tahmin edilebilir olmayabilir. 1867'ye geldiğimizde havzadaki çalışma hayatına dair en çok anılan metinlerden biri çıkar. Dilaver Paşa Nizamnamesi. Bu metin bir dönemin zihniyetini de taşır. Çalışma düzenini tarif eder. Ama aynı zamanda mecburiyet fikrinin sistemle nasıl yan yana durabildiğini de gösterir. Zorunlu emek her zaman zincirle gelmez. Bazen borçla gelir, bazen aile baskısıyla, bazen başka iş yok gerçeğiyle, bazen de devlet düzeni adı altında gelir. Zonguldak dosyası bu sorunun etrafında döner. Bir insan hangi noktada çalışıyor değil, mecbur kalıyor olur. Ve dosyanın en sert sayfalarından biri, 1940-1947 yılları arasında ücretli iş mükellefiyeti olarak anılan uygulama. Bu ifade önemli. Ücret var ama mükellefiyet de var. Yani bir yandan çalışmanın karşılığı konuşuluyor, öte yandan çalışmanın zorunluluğu. Bu sadece hukuki bir hikaye değil. Bu şehir sosyolojisi. Zonguldak'ta iş eve taşar. Risk normalleşir. Bugün de çıktık cümlesi sıradan bir selamlaşmaya dönüşür ve şehir kömürle bütünleşir. Göç, geçim, aile düzeni, dayanışma, her şey bu madene bağlanır. Üretim hedefi büyüdüğünde insanın sınırı küçülür.
Kağıt üzerinde düzen vardır ama düzen insanı korumuyorsa o düzen sadece üretimi korur. Bugün kimse sana mecbursun demek zorunda değil. Bunu hayatın kendisi söyler. Kredi, kira, işsizlik korkusu. Mecburiyet bazen yasa metniyle değil, ekonomiyle kurulur. Şimdi söz sende. Sence bir ülkenin enerji ihtiyacı zorunlu emeği meşrulaştırır mı? Yorumlara tek cümle yaz. Asla mı diyorsun, o günün şartı mı?